Bu arada dün maçla birlikte, maçın bitişiyle birlikte karşılaşma kadar Ferdi Kadıoğlu da konuşuldu. Sonrasında acaba bir tribünleri selamladı, veda mı etti söylentileri çıkmıştı ve Alper Yemeniciler de şu açıklamayı yaptı. Oyuncumuz Ferdi Kadıoğlu ile ilgili veda etti şeklindeki yorumlar doğru değildir. Taraftarımızın sevgisine onları selamlayarak karşılık vermiştir. Normal bir maç sonu el sallamasından ibaret bir durumdur şeklinde bir açıklama yaptı. Bunu da paylaşalım. Fenerbahçe taraftarları için çok önemli Ferdi Kadıoğlu.
Evet.
Tabii ki çok büyük rakamlar konuşuluyor. Fenerbahçe taraftarının bir kısmı Ferdi bu paralara da gitmemeli, şampiyonluktan önemli değil yorumları da yapılıyor. Ama bir kısım vardı işte çok değerini bulduğu zaman evet futbolcu satılmalı, özellikle bizim ülkemizde bizim kulüplerimiz açısından yorumları da var Cem Kerpiçler.
Bence bu konuda çok göz ardı edilen ama sizin özellikle öne çıkardığınız bir konu var. Fenerbahçe'de bu sene Jose Mourinho ile birlikte iletişim de farklılaşıyor. Hemen arkasından o çıkan söylemlerin ardından iletişim sorumlusunun yaptığı açıklama bence çok önemli. Dijital çağda artık bürokratik iletişimle yol alamayız. Çıkan bir sürü gri alanları bu şekildeki açıklamalarla hemen doldurmak gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü o saatlerce tartışılacaktı.
Evet.
Gitti gidiyor, son vedasını etti. Oysa ki sadece Ferdi'nin taraftara yönelik olarak kendisine yönelik yapılan sevgi gösterisine bir karşılık vermesiydi. Bana kalırsa belki çok eleştirilecek ama Ferdi 35-40 bandında bir rakam geldiğinde elden çıkarılmalı.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Çünkü ben oyuncunun da artık kafasının karışabileceğini düşünüyorum. Sadece Brighton özelinde değil, gelen farklı teklifler olduğu da söyleniyor. Manchester United'dan, Arsenal'dan bahsediliyor. Eğer bir oyuncunun bu şekilde teklifler gerçekten geldiyse, oyuncu tarafına ulaştıysa oyuncunun kafası bir şekilde karışır. Ve bu kafa karışıklığı da sürekli bir keşke dememek için kendisi burada kalır ama aklı bazen başka yerlere gidebilir. Bir ikincisi, böyle bir rakamı bulduğunuzda elden çıkarmadığınız zaman yaşanılan bazı örnekler var. Trabzon'da Abdülkadir Ömür'dü yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Evet, evet.
City.
City.
Lizbon'a kiralayacaklardı.
Ve olmadı ortada. Ve artık kulüplerin yaşaması için bu tür gelirler çok önemli. Ve kaç kere kaç oyuncuya böyle bir teklif gelecek. Fenerbahçe son yıllarda gerçi satış konusunda çok maharetli bir durumda. Son yıllara bakıldığında çok önemli transferlere imza attı.
Tabii tabii.
Bence bu bir oyun, endüstriyel bir oyun ve sonuçta size böyle bir teklif geldiyse kulübün çıkarlarını da düşünmek zorundasınız. Bana kalırsa satılmalı ama buradaki en önemli unsur bence oyuncunun ne istediği. Oyuncu her türlü ben burada kalırım, Fenerbahçe ile şampiyonluk görmek istiyorum dediği anda zaten kalır. Ama diğerinde gelen tekliflere bakılmalı ve ona göre bir yol haritası çizilmesi diye düşünüyorum.
Ogün sen nasıl değerlendirirsin? Ferdi ile ilgili şimdi çok konuşulmaya başladı. Evet, futbolcunun aklının karışabilme ihtimali hep bir köşede duruyor ve performansına yansımıyor Ferdi'nin.
Evet.
İnşallah da yansımaz Fenerbahçe açısından, Türk futbolu açısından kafa karışıklığı.
İnşallah.
Ama çok kıymetli bir oyuncu Ferdi Kadıoğlu ve Fenerbahçe taraftarının da göz bebeği. Fenerbahçe Ferdi'yi evet böyle bir yüksek rakama satışı gerçekleşirse eğer boşluğunu nasıl doldurabilir? Bu da taraftarı açıkçası biraz korkutuyor.
Ya elinde Jayden Oosterwolde var. O da ciddi bir yatırım yapılarak alınan oyunculardandı. Yanılmıyorsam 7 ya da 8 milyon euro bonservis ödendi Parma'ya.
Evet.
Ama Jayden Oosterwolde ile Ferdi Kadıoğlu iki ayrı uç örnek. Yani birbirine hiç benzeşmeyen oyun tarzları var. Bazı noktaları birleşi de yeşil sahanın içerisinde her futbolcunun birbiriyle benzeşen bir noktası elbette bulunur. Ama işte Ferdi'nin oyuna özellikle o rakip yarı sahaya geçtiği andan itibaren olan katkısı inanılmaz seviyede. Milli takımda olan maçlara bakıyorum böyle 5 maçın 5'inde iyi oynayan tek futbolcumuzdu.
Evet.
Arada mesela Hakan Çalhanoğlu'nun da iyi oynadığı vardır.
Hakan Çalhanoğlu.
Orkun Avusturya maçının mükemmel oynadığı.
İstikrarlı bir şekilde oynayan Ferdi Kadıoğlu.
Kökçü. Doğru.
5'ini de iyi oynayan tek futbolcumuzdu. Hepsinin iyi oynayıp idare ettiği maçlar var. Ferdi ortalamanın hep üstündeydi. Zaten orada ispat etti kendini ki bu teklifler İngiltere Premier Lig'den, dünyanın en iyi liginden peş peşe 3 tane teklif size ulaşıyor.
Geliyor.
Yani bazen ayrılıklar gününde ve yerinde gereklidir. Evet, Ferdi Kadıoğlu'nun yerini doldurabilmek çok zor. Fenerbahçe açısından baktığın zaman kalması çok kıymetli. Fenerbahçe'nin kadrosunu koruyabilmesi çok kıymetli. Çünkü 10 yıldır şampiyon olamayan bir takımın, kulübün, takımın en önemli parçalarından birini kendi elleriyle buradan göndermesi hiç hoş olmayacak. İçlerine sinmeyecek bir yerde. Tabii ki burada ardından gelecek oyuncuya güven, boşluğu doldurup dolduramama, onunla ilgili analiz, teknik adamın kararı, bunlar çok kıymetli ama burada en önemli karar Ferdi Kadıoğlu'nun vereceği karardır. Futbolcu kararını verdiği noktada işler işte ya ilerler ya durur. Yani ben kalıyorum, şampiyon olmak istiyorum dediği noktada her şeyi Fenerbahçe yönetimi de bir kenara bırakacaktır. Ben artık kariyerimde bir sonraki aşamaya geçmek istiyorum, Premier Lig görmek istiyorum dediği noktada da Fenerbahçe o masaya oturup Ferdi ile ilgili süreci ilerletmek durumunda kalır. Ki milli takımda röportaj yaptık Ferdi Kadıoğlu ile.
Hı hı.
Şöyle bir cümle kurmuştu. Cancelo'ya örnek verdi. Kendi mevkisiyle ilgili sağ ayaklı, sol bek. Onu örnek verebilirim dedi. O çok iyi bir kariyere sahip. Ben de onun gibi bir kariyere sahip olmak istiyorum dedi. O City'de oynuyor.
City'nin ligdeki son yıllardaki en büyük rakibi Arsenal. Hep şampiyonlukta başa baş yarışıyorlar. Liverpool, City, Arsenal. Ferdi de Brighton'dan ziyade bence buraları istiyor öncelikle. Ama Brighton'ın da şöyle bir özelliği var. Çok iyi transfer yaptıran bir takım. Bu saydığımız İngiltere'nin 6 büyüğü var ya, bunun 3 tanesini 4 tanesini sayalım. Brighton buraya son yıllarda sol bekini de verdi. Cucurella'yı vermişti. Ki çünkü pozitif bir oyun, pozitif bir futbol ve bu şey gibi oldu. Yani gelen teknik adama göre de değişmiyor. Ona göre zaten bir teknik adam seçiyorlar. Bu oyunu devam ettirmek istiyorlar.
Devam et.
Tam da Ferdi'ye yatkın bir oyunları var. Ben çok daha büyük iyi yerlerde görüyorum yani. Brighton bir sıçrama olabilir onun için. Bu ayrı. Ama Ferdi Arsenal bugün ilgileniyor ya, ben orada görebiliyorum. Yani Ferdi Kadıoğlu'nu Liverpool'da görebiliyorum.
Kesinlikle.
Yani Robertson sonrası bir Liverpool, <laughs> Ferdi Kadıoğlu. Buraları başarabileceğine inanıyorum. Fenerbahçe adına ekonomik anlamda ciddi bir kazanım ki şöyle bir şey var tabii ki, yanına hemen iliştirmek gerekiyor. Ardından doğru oyuncuyu da bulmak gerekir. Bir denedin, iki denedin, üçte zaten Ferdi'den aldığın parayı verdin, gitmiş oldu, geçmiş olsun yani.
Alternatifine
Bunları çok sık yaşadık. Santrafor'u gönderiyorsun, orta sahanı gönderiyorsun. Sonra ya da stoperlerde mesela en önemlisi. Bir stoperini gönderiyorsun 8-10 milyon euroya, sonra yerine 10 tane stoper alıyorsun. 3 sene içerisinde veriyorsun 10 milyon aldığın yerde 20-25 milyon euro para. Dolayısıyla burada karın yok. Tamamen zarardasın.
zarar.
Külliyen zarar. Bunu bütün kulüplerimiz yaşamıştır. Dolayısıyla burada Fenerbahçe'nin niyetinden ziyade Ferdi'nin niyeti çok önemli. Çünkü Fenerbahçe'nin niyeti, başkanın, yönetimin, teknik adamın niyeti Ferdi Kadıoğlu gibi bir oyuncuyu takımda tutmaktan başka bir şey olamaz. Umrunda mıdır sizce Sayın Ali Koç'un 30-35 milyon euro Ferdi'den gelecek para?
Asla değildir bence.
Bence değildir. Yani orada en önemli şey Fenerbahçe'nin elde edeceği şampiyonluk kupası. Başka da hiçbir şey değil. Yani hatta Ferdi'yi tutabilmek için Ferdi'ye fazlasını da verebilir. Yani kontratı iyileştirmek, kal, kontratını iyileştirmek mesela bunları da verebilir.
Tabii. Yeni sözleşmede verebilir.
Ama tabii ki şu da var. Yani her oyuncunun bir hayali, ideali, bir kariyer planı var. Burada görevini yaptığını düşündüğünüz andan itibaren hani onun da önünü açmak gerekiyor. Yoksa kariyerleri tepe taklak gittikten sonra, ki bunun Ferdi'de olacağını asla düşünmüyorum. Çünkü çok oturaklı, çok olgun ve çok profesyonel.
Ben de.
Bunu her açıklamasında, her sohbetinde zaten anlayabiliyorsunuz ondan. Ama kötü örnekler var. İşte Abdülkadir Ömür, yani 23 milyon euroydu yanlış hatırlamıyorsam. City'ye gidecekti. Daha doğrusu City hiç İngiltere'ye getirmeden Lizbon'a kiralayacaktı.
Lizbon'a kiralayacak.
Trabzonspor adına 23 milyon euro tarihin en büyük satışı olacaktı. Olmadı. Sonra Yusuf Yazıcı mesela gitmişti Lille. Uğurcan Çakır'la ilgili hep konuşuldu. Gitmedi, etmedi mesela. Uğurcan'ın da mesela bence bir yerde mental olarak etkilemişti.
Evet.
Evet.
Yakın dönemden örnekler olarak söylüyorum. Beşiktaş'ta da benzer örnekler var. Galatasaray'da da var. İşte Kerem Aktürkoğlu mesela o noktaya geldi Galatasaray'da. Ya buradan bir yere Sıçrayacak, devam edecek. Performansını da etkileyerek ya da aşağıya düşecek. Bu sıçrama sadece Kerem'le ilgili mesela lig özelinde de değil bu arada. Mesela Rusya'ya gidecek olsa sıçrama mı? Hayır değil. Rusya Ligi'ni şu an izleyen mi var? Yok. Ama performansı iyiye gitmiyor. Bak aşağıya doğru bir düşüş var.
Evet, mental bir sıkıntı.
Bastırıp yukarı çıkması gerekiyor yani. Oyuna tekrar dönebilmesi lazım. Oyunda kalabilmek önemli. Ferdi her zaman oyunda kalır. Bunu söyleyelim. Ama oyuncuların da bir duygu düşüncesi var.